Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, dokuz Ekim Pazartesi. Arkadaşlar bunların hepsi kanat bekleyen kuşlar. Bunların hepsi uçacak. yirmi dört tane saydım yanlış saymadıysam. Evet, bir tane de havada var, yirmi beş. Daha içeride birkaç tane daha var. Yani toplam otuz beş kırk tane kuş var. İçerideki yavrular hariç. kırk tane rahat. Ve bunların haftaya bazılarının kanadı gelir. Ondan sonraki hafta bazılarının iki geliyor. Böyle devam ediyor. Yani kimi tek kanada, kimi kanatları yarım kalmış baş kanadı. Haftaya dizer. Kimisi ondan sonraki hafta dizer falan. Hepsi uçacak. Bayağı çok kuşumuz var. Allah sonumuzu hayra getirsin. Havalar da soğudu arkadaşlar. Bugün hava bayağı serin esiyor. Orada da bizim dişi Arap yavru uçuyor. Kirli takkalı dişinin yavrusu. Evet. Şöyle geliyor. Oynamaz herhalde çünkü yüksek geldi. Arkadaşlar bu sığırcıklardan kurtulamadık ya. Yoruyorlar bizi. Kuşları da tedirgin ediyorlar. Akşam mezatımız var arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Kendi kuşlarımdan da çıkaracağım. O geçenki kuşlardan da çıkaracağım. O kalan bozkirleri de çekilişte vereceğim. Çünkü çok. Güle güle abi. Ee, yer kaplıyorlar. Uğraşıyorum. Evet. Rüzgardan gidiyor, yüksekte oynuyor. Şu kuş bir havayı bitiremedi. Bir tam hepsini hedefine yapsa evet, çok güzel olacak. Evet, yordu kendini arkadaşlar. Ben de buraya geçtim video çekeyim diye. Ee, oynadı oynadı. Rüzgarda. Bunu da cansız yaptı.
Vallahi arkadaşlar video çektirmiyor. Rüzgar bir taraftan, şu sığırcıklar bir taraftan. Bak hepsi dalda. Hiç keyif almıyorum yani. Kuş da zaten öyle gelip ağam çağım bir hareket yapmıyor. İnsanın psikolojisini bozuyorlar. Hadi bir daha gir. Yok. Bak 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 havada nasıl oynuyor. Video çekerken oynamıyor hayvan ya. Değişik bir hayvan ya. Sanki bana bakıyor. Çektiklerinin beş katı oynuyor arkadaşlar. beş katı yani daha fazla oynuyor. Fişekleri de bundan güzel. Ama işte çok sağda solda rüzgarda oradan buradan kaptırıyor. Küçücük kuşta iyi takla ve ses var ha, helal olsun. Öbür bizim kocalarda da pıt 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 yapıp duruyorlar yani. Evet arkadaşlar kırk beş dakikada oldu. Geliyor böyle oynayıp duruyor. Yüksekte oynuyor. Bir böyle yapıyor. Sağda solda oynuyor. Şunlar hepsini içeri yapsa <laughs> dakikada bir tane oynuyor yani. Çekmiyorum ben. Evet elli beş dakika oldu arkadaşlar. Ee, hala gelip gelip gidiyor işte böyle. Gir. Gir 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 gir. Bak yerde bu kadar kuş var. Dönüyor geliyor.
Saatini doldurdu arkadaşlar. Hatta bir iki dakikada geçti. İnişini yakalamak istiyorum. Normalde bu kuş çok uçmuyor. Yani öyle bazen ha, gitti orada oynadı. Yani birkaç defa bir saatini geçirmiştir. kırk beş elli dakika öyle uçuyor hep. Ben de fazla üstüne gitmiyorum. Rahatsızdı zaten. Hemen altına. Zaten bugün kuşların içinden kendi kalktı. Çıkardım, bekledim. Uçarsa kendi uçsun diye. Çünkü rüzgarlı hava. Benim de pek niyetim yoktu uçurmaya. İşte yer yapıp tam mesafelere girse giremedi. O kuvvetli oyunlarını yere yapsa <laughs> tadından yenmez yani. otuz tane yapsa yeter yani. Üstünü istemiyoruz. Bir rüzgar bir duruyor. Bakın şu anda durdu, sakin. Evet, Arap da geldi. Hadi dön. İşte hava iyi, gir. Gir de in. Yine mi o kargalar ya? Yok, bunlar da iki tane farklı. Bunlar tüysüz. Bak bak bak. Arkadaşlar inan çok güzel sesi ve taklası harika bu kuş. Yani kendi fiziğine göre on numara. Evet, saatini doldurdu arkadaşlar. İyice de aşağı gelmeye başladı. Karga da vur bir tane. Karga da onu kovalıyor. Şu uçtuklarını zamana yaysa şöyle bir buçuk iki saatlerde ee, inanılmaz güzel, e, hem adet olarak bak iki tane daha karga kovalamaya başladı. Bizim bura böyle ya. Kovalayın kovalayın ha, vur kuş. Bak bak bak. Bunlar dün de kovaladı bunları. Öbür araba kovaladı. Bunlar da değişik bir. Bak bak bak. Birisi kondu. Bak o da geri kalktı. Kovalıyorlar.
Karga çekelim bari, yapacak bir şey yok. Oğlum bu da sizin cinsinizden. Fark eden bir şey yok. Alacağım tüfeğe, bak vuracağım ikisini de. Bak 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 bak. Hayvanı düşürecekler. Ama bu son, son şansınızdı. Bir dahakine hiç şansınız kalmaz yani. Evet, bizim Arap. Aa, yine geldiler ya. Gittiler zannettim. Bırakmıyorlar ha. Yiyecekler benim kuş. <laughs> Bunlar çete herhalde. Hadi Arap de bir de inişini çekelim. Yere gelse daha kuvvetli oynar. Evet. Bak, ilk defa böyle bir üç metre gibi yaptı. Artık inecek. Güzel geldi. Canı bitmemiş daha. Güzel, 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 güzel. Hadi in artık. İnecek. Evet, bu sefer indi evet. Yok. Dön gel in, dön gel. Evet, bir saat on dakika oldu. Pili bitti. Bir daha gelse iner herhalde. Bekliyoruz. Arkadan bir yerden gelir diye. Yok, öbür tarafa döndü. Geliyor. Hadi. Buradan gelince inemez. Tam arkamdan sırtından doğru gelmesi lazım. Çünkü gelir gelmez kendini çeviriyor, yavaşlatıyor. Gel, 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 gel. Alçaldın, alçaldın hadi. Hah. Tamam. Pilim bitti, in artık.
İnişini de yakalayalım. Öbür Arap da sıfıra giriyor. Onda da sesi biraz zayıf. Mesafe zayıf. Bunda öyle bir sorun yok. Bu yere gelse yirmi yirmi beş metreyi çok rahat oynar. Geliyor. Şimdi giriyor arkadaşlar bak. Üstten aldı biraz ama yine de geldi üç dört metre. Hadi gir. Ulan sığırcıklar. Hayvan tam dönüyor, üzerine üzerine gidiyorlar. Dön gel. Gel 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 gel. Daha nereye geleceksin? İn artık. Evet. İndi arkadaşlar. Bir saat on on beş dakika arası uçmuştur. Çok çalışkan bir hayvan. Sesi soluğu mesafesi de iyi. Deparı sürat'i harika. Ee, ama işte dediğim gibi hepsini yere gelmiyor. Şuralardan bir kendine yer yapamadı. Bir yer yapsa işi bitirecektir. Evet, kaybolan beyazımızın da kardeşi geldi arkadaşlar. Yuva kardeşi. Şu beyaz. Ee, o takkalıydı, bu düz. Oğuz abi sağ olsun dün bırakmış. Beyazımız zaten gitti yani, o kuşa üzüldük. Bayağı üzüldük. İyiydi de. Güzel uçuyordu da. Nasip olmadı. Buna bakacağız. Ya bu dişi. Oğuz abi erkek diyor ama bence bu dişi. Öbürü erkekti çünkü. Yani o kararsız kaldı daha doğrusu. Bir dişi diyordu, sonra erkeğe de gibi gibi geliyor dedi falan. Arkadaşlar bunların hepsi uçacak kuş işte. Çok kuş var.